Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kella berrane ala kulubihim ma kanu yeksibun. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerimiz, bu akşamki Cuma gecemizin sohbeti katılaşmış kalpten Allah'a sığınmak. Mutaffifin suresi on dördüncü ayet-i kerimede Yüce Mevla şöyle buyuruyor. Hayır hayır, doğrusu onların kazanmakta oldukları kalplerini paslandırmıştır buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Kıymetli müminler, yukarıdaki ayet insanın helal haram, günah sevap, emir nehi adına işlediklerinin, kazandıklarının, kaybettiklerinin kalbe etkisini dile getirmektedir. Kalp ya da gönül dünyamız diğer insanlarla ve yüce yaratıcıyla ilişkilerimizin şekillenmesinde ve eylemlerimizin Allah katındaki değerinin tespitinde önemli ve can alıcı bir konuma sahiptir kardeşlerimiz. Bu böyle bilinsin. Gönül dünyamız kabın içerisinde olanı yansıtması misali bizim aynamız davranışlarımıza yön veren mihenk taşıdır gönül dünyası, kalp. Bu itibarla gönlü kirlenen insanın hareket ve davranışları da doğal olarak kirlilik zeminine oturmuştur. Buna karşılık gönül sarayını güzelliklerin süslediği kimsenin eylemleri de güzel olur tabii ki. Ee, bunun da yaptığı şeyler güzel olduğu için kalbi de güzel olur kardeşlerimiz. Gönül de güzel olur. Onun için eğer kötü şeylerle meşgulsek kalbimiz, gönlümüz kötü olur, kirlenir. Ama güzel şeylerle meşgul olursak kalbimiz güzelleşir kardeşlerimiz. Aslında kalp gerek insanlarla gerekse Yüce Mevlamız ile olan ilişkilerde belirleyici bir konuma sahiptir. Güzellikler açısından imanın, sevginin, aşkın, hayatın merkezidir kalp. Aynı zamanda o kinin, öfkenin, nefretin, küfrün de merkezi olabilecek bir özelliktedir kalp. Güzellikler veya kötülükler, günahlar veya sevaplar adına onun hakim eğilimi bütünüyle bizi esir alabilmektedir. Onun cezbedici alanına giren göz görmez olur. Duyan kulak duymaz olur. Meydan okuyan akıl akletmez olur. Öyle ki hayat ve memat, varlık ve yokluk adeta ona kilitlidir kardeşlerimiz. Kalbe kilitlidir. O fiziksel açıdan işlevsiz hale geldiğinde nasıl hayat duruyorsa manevi alanda da kalbin işlevsiz hale gelişi Peygamberimizin ifadesiyle Allah'a sığınacak bir durumdur kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla alakalı bir hadisinde bakın ne diyor? Diyor ki Allah'ım, dua ediyor Peygamber. Allah'ım korkmayan katılaşmış kalpten, kabul görmeyen duadan, doymak bilmeyen nefisten, faydasız ilimden sana sığınırım ya Rabbi. Peygamberimiz böyle dua ediyor. Bize de böyle dua etmemizi aslında tavsiye ediyor Peygamberimiz. Kıymetli kardeşlerim, zira böylesi kalbin ve onun etrafında şekillenen kişiliğin bireysel ve toplumsal ilişkilerinde kırmızı çizgileri yoktur ya da yok olmaya yüz tutmuştur. Cana kıymanın, hırsızlığın, fuhşun, ilişkiler bütünde sahtekarlığın, kul ve kamu haklarının ihlal, gaspının, yüz kızartıcı kabul edilen diğer suçların insanın gönül dünyasıyla ilintisinin olmadığı söylenebilir mi? Mümkün değil. Söylenir çünkü gönül dünyamızla alakalıdır. Hemen herkes tarafından kırmızı çizgiler olarak nitelendirilebilecek bu ve benzeri hususların işlenmesine sadece gönlü, kalbi katılaşmış kimseler dur diyebilecektir kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, onun içindir ki Kur'an-ı Kerim'de kalp insanların manevi hayatına yön veren bir merkez, motor olarak telakki edilir. Ve onun bağlamında kişinin manevi hayatına değişiklik vesilelerle, değişik vesilelerle vurgular yapılır. Bununla alakalı Bakara suresinde ayet var, Ali İmran suresinde ayet-i kerime var, Nisa suresinde var, Maide suresinde var, En'am suresinde var, ayet-i kerimeler var bunlarla alakalı. Mesela sonra onun ardından birçok peygamberi kendi toplumlarına gönderdik. Onlara apaçık mucizeler getirdiler. Fakat onlar önceden yalanladık, yalanlamakta oldukları şeye inanacak değillerdi. İşte biz haddi aşanların kalplerini böyle mühürleriz diyor Allah Teala. Yunus suresi yetmiş dörtte. Yine bakınız, işte onlar Allah'ın kalplerini, kulaklarını ve gözlerini mühürlediği kimselerdir. İşte onlar gafillerin ta kendileridir. Nahl suresi yüz sekizde. Allah böyle buyuruyor. Katılaşmış kalplerden bahsediyor. Dikkat edelim. Kıymetli kardeşlerim, bakın tekrar ediyor başka bir ayet-i kerime. Bu ayetlerinde insanın maneviyatını, insanın duyguları, erdemleri e, ve işlevsiz hale gelen kalpten bahsediliyor kıymetli kardeşlerim. Bu konudaki insanların e, pozisyonuna Kur'an'da Yüce Mevla şöyle buyuruyor. Andolsun biz cinler ve insanlardan kalpleri olup da bunlarla anlamayan, gözleri olup da bunlarla görmeyen, kulakları olup da bunlarla işitmeyen birçoklarını cehenneme, cehennem için var ettik diyor Allah Teala. Araf suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet-i kerime. Evet, kalbi var, anlamıyor. Gözü var, görmüyor. Kulağı var, duymuyor. Niye? Gerçekleri duymuyor. Kendi hesabına geleni duyuyor. Duyuyor.
Evet, Yüce Mevla böyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. İşte Kur'an'da kişinin olumlu ya da olumsuz eylemlerinin ihlal ettiği kırmızı çizgilerin kalbi doğrudan etkilediği belirtiliyor kardeşlerimiz. Bakın hayır hayır doğrusu onların kazandık, kazanmakta oldukları kalplerini paslandırmıştır diyor Allah Mutaffifin suresi on dördüncü ayet-i kerimede. Kişinin işlemiş olduğu günahların, haramların, isyanların onun kalbini kirlettiğini, katılaştırdığını ifade etmektedir bize Yüce Mevla. Ya işte o hatalar, günahlar, kusurlar bizim kalplerimizi katılaştırıyor kardeşlerimiz. <clears throat> Kıymetli müminler, sevgili Peygamberimiz de bununla alakalı bir hadisinde diyor ki dikkat edin, vücudunuzda bir çi- çiğnemlik et parçası vardır. Eğer o sağlık, yani fonksiyonel olarak vücudun tamamı sağlıklı olur. O sağlıklı olursa vücut sağlıklı olur. Şayet o bozuk, işlevsiz olursa vücut tamamen bozuk olur. Haberiniz olsun, bu et parçasının adı kalptir diyor Peygamberimiz. Kalp çok önemli. Kıymetli müminler, insanın kendisini mükellemiyet, mükemmeliyete ulaştıracak ilke ve kuralları zaman zaman ihlal veya ihmalinde korkmayan, katılaşmış bir kalbe sahip oluşu önemli bir etkendir. Bununla alakalı kardeşlerimiz bakın, günah işleyen gençler, günah işleyen insanlar, hiç adama acımadan insan öldürenler, kalpleri katılaşmışlar. Hayvanları öldürenler, hiç acımadan hayvanları bağlayıp ağızlarını bunu yemek yemesin, ölsünler diye böyle kenarlara atanlar. Ve bunlar kalpleri katılaşmış, bunlardan hayır beklemeyin. Vicdansız, insansız insanlar. İşte niye kötülük yapa yapa kalbi kilitlenmiş adamların kardeşlerimiz. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Kötülüğü hiçbir zaman yapmayacağız ki kalbimiz kilitlenmesin. Kötülük olmasın kalbimizde. Onun için çağımızda kirlilik denildiğinde öncelikle ekolojik dengenin bozulmasında etken olan çevre kirliliği hemen akla gelmektedir. Oysa ahlaki değerlerdeki erozyon insanlardaki gönül kirlilikleri başta gelmesidir aslında. Yani şu anda en büyük kirlilik bu. İnsanlardaki kirlilik. Yoksa çevreyi temizlersin ama insanın kalbini nasıl temizleyeceksin? Eğitimle oluyor bu. Küçük yaştan beri eğitimle oluyor. Dinle oluyor, Kur'an'la oluyor, Allah'a inançla oluyor. Zira hemen her kirliliğin temelinde gerçek anlamda Allah'tan korkmayan kalplerin, kirlenen ve yürek, yürek, e, kirlenen yüreklerin önemli bir etken olduğu inkar edilemez. Gönülde, sözde, ahlakta kirlenen, hiçbir de değer tanımayan insan sadece çevre için değil, toplum için de büyük bir sıkıntıdır, problemdir kardeşlerimiz. Böyle kalbi kirli, kalbi katılaşmış insanlar toplum için sıkıntıdır kardeşlerimiz. Beladır topluma.
Kıymetli kardeşlerim, gerçek şu ki insanlığın yaşadığı sıkıntı ve huzursuzlukların temelinde gönül ya da kalp kirliliği yatmaktadır. Allah'tan korkan bir kalbe sahip oluş, yaratılışın esrarını iliklerine kadar hissetme ve kavramadan geçer. Böylesi bir kalp, gönle ve görünene hakim olmaktır. Ne olduğunu, ne olacağını, yaratılış hikmet ve gayelerini idrak ederek iç duygularına ve eylemlerine bu çerçevede yön vermektir. Bunun doğal sonucu kendiyle, diğer insanlarla ve Yüce Mevla ile barışık olma halidir. Hem insanlarla barışık olacaksınız, hem Mevla'ya ibadet edeceksiniz, hem Mevla'ya kulluk edeceksiniz, hem Mevla'dan korkacaksınız, hem Mevla'yı seveceksiniz. Ondan sonra da kimseye bir zararınız olmaz, kalbiniz güzel olur. Kalbiniz katılaşmaktan kurtulur kardeşlerimiz. Ve şöyle diyelim, Ya Rab, korkmayan kalpten, icabet edilmeyen duadan, doymak bilmeyen nefisten, faydası olmayan ilimden sana sığınırım.